Yoğun kar yağışı nedeniyle on altı ilde yüz yüze eğitime bir gün ara verilirken diğer illerdeki köy okulları ile anaokullarındaki yüz yüze eğitim başladı. Kahramanmaraş genelindeki köy okullarının tüm kademeleri ve bağımsız anaokulları açıldı.
Nasılsınız? Sizleri çok özlemişiz biz ya.
Kademeli yüz yüze eğitime geçiş kapsamında köy okulları ve anaokullarında yaklaşık üç yüz bin öğrenci için ders zili çaldı. Kentte öğrenciler yarı yıl tatilinin ardından okullarının yolunu tutarak ders başı yaptı. Türkoğlu ilçesindeki TOKİ Şehitler İlkokulu öğrencileri koronavirüs önlemlerine uygun şekilde sınıftaki yerlerini aldı. Tokat'ta da köy okullarında ders zili çaldı. Köylerdeki dört yüz kırk yedi okulda on dört bin yüz altmış dokuz öğrenciyle eğitim öğretim başladı. Emir Seyit İlkokulu ve Ortaokulu öğrencileri de ateş ölçümlerinin ardından okula alındı. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından mesafeye dikkat ederek dersliklerine geçen öğrenciler yüz yüze derse başlamanın heyecanını yaşadı.
Çok mutluyum. Heyecanlıyım da sanki ilk gün gelirmişim gibi. Öyle.